Selam arkadaşlar, ben Mehmet Efe. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosu ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Solo Minecraft'tan daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 4 like gelmesi yeterli arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir saniye, yeni dünya oluşturmayayım. Şurada ufak bir dünyam var. Buradan mı devam edeyim? Yeni dünya yaratıyorum. Böyle video yazalım. Böyle video. Arkadaşlar klavyemin ortasında bir sürü kablo olduğu için şu anda zor yazıyorum ama hilelere izin veriyorum arkadaşlar. İsterseniz hileleri bundan sonra kapatırım. Bonus sandık. Evet, kapalı olsun abi. Tamam tamam tamam. Buradan yeni dünya yaratıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada video çekmek için <laughs> iki tane kulaklık kullanıyorum şu anda, mikrofonum olmadığı için. Yani headsetim var ama headsetimin mikrofonu <clears throat> ikisini aynı anda kayıt alamıyorum maalesef. O yüzden böyle bir şey keşfettim. Arkadaşlar normalde videolarda şu arkadaki ses, fanımın sesi, yani fan bilgisayar kapanmasın diye, bilgisayar çok ısınınca kendi kendine kapatıyor laptop olduğu için. Şimdi dünya yükleniyor. Arkadaşlar bu arada texture pack'im Huawei P bilmem kaç bilmem kaç bilmem nelerdi. İşte ismini hatırlamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar şu anda başlayacağız. Böyle sağlam taktım. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini kendi kulaklığımdan, yani Apple kulaklığımla alıyorum. Apple'da değil. Yani normal kulaklık aslında. Tamam, normal bir kulaklıktan alıyorum arkadaşlar oyunun sesini. Size de kendi sesimi Beats'imin kulaklığından alıyorum arkadaşlar. Yani şu an kafamda iki tane kulaklık var. İğrenç bir görüntü var ama olsun. Şu anda dünya inşa edilsin. Abi what? Abi böyle de saçım önüme. Şu anda arkadaşlar mikrofonu ağzımın önüne <laughs> alabilmek için kulaklığı çok değişik şeyler uyguladım. Yani böyle derken yanlış da olmaz. Bir saniye FPS'imizin düzelmesi gerekiyor. Oh! Kesin geldi galiba. Hani bonus sandık? Ha, kapalıydı. Evet arkadaşlar bonus sandık açık olsa yerde de vardı. Nasıl bir ağaç ya? Şuradan ağaç kırmaya başlayalım arkadaşlar. Buraları muhtemelen hızlandırırım. Yani elimden geldiğince hızlandırmış bir şekilde izlersiniz. Arkadaşlar şu anda o çık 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 sesini duymaktan nefret etsiniz ben de biliyorum. Eksi 268, 70'e 258, 11. şeye ineriz. Arkadaşlar bu arada solo Minecraft'ta devam etmemi istiyorsanız bu videoya tamı tamına 4 like gelmesi yeter arkadaşlar. Ya da vazgeçtim arkadaşlar, 5 like istiyorum. Bu videoya 5 like gelirse solo Minecraft'ta devam edeceğim arkadaşlar.
Evet, odunlarımızı kıralım. Bu ağacı da kırdıktan sonra ben crafting table'ımı falan bir yapayım. Başka hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Direkt kazma yapacağım kendime. Şöyle. Abi benim skinim değişmiş. Her neyse. Şuradan bir adet crafting table abi. Şöyle 4 tane şu. Hatta 8 tane alayım çünkü lazım oluyor. Bunu da böyle envanterimize alalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu çubukla bir gidip şurada bir inek, tavuk bir şeyler gördüm. Bunları öldürmeliyim. Abi tavuk havada asılı kaldı. Olaya bak. Uçmayı öğrenmiş. Şerefsiz, ölsene artık. Heh, şöyle etini alayım ben senin. Bu arada arkadaşlar efektleri nasıl kapatacağımı bilmiyorum. Son oyuncuda oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Son oyuncunun solosundayım. Yani tek oyunculusundayım. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Gel aslanım sen buraya. Bak. İlla abini öldürteceksin kendini. Gel buraya. Geber lan. 3 tane etimiz var. Şimdilik idare eder. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda şurada hemen crafting table. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi texture pack'im çok güzel. Şöyle tıklıyorum. Arkadaşlar yapacağım şey çok basit. Şunu hemen kazmamızı yapıyoruz. Tamam mı? Sonra bunu buraya toparlayalım, bunu buraya toparlayalım. Hemen arkadaşlar şunu ben bir kırayım önce. Balta neden yapmıyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar direkt yani hatta en önemli şeylerden birisi kürek aslında. Yani her yeri kazabileceğim için ama ben direkt şöyle küreksiz bir şekilde benim canını götürmeden. Arkadaşlar şöyle taş kazacağım birazcık. Evet. Geldik taşa arkadaşlar. Evet. Hop tamam arkadaşlar, bundan sonra böyle birazcık düz bir şekilde kazacağım. Arkadaşlar bu arada kendime torç alsam nasıl olur? Oo! Abi what the fuck? Direkt demir bulduk arkadaşlar, bir saniye. Slash give. Buradaki adım bu arkadaşlar. Mehmet Efe YT adını almışlar. Yani sinirlendim ama olsun. Torch 64. Hemen şöyle envanterimizi aldık. Abi dakika birden bulmazsın ama demiri be. Evet arkadaşlar şöyle şuralara bu şekilde. Yani 9 tane fırına gidecek. Yani 18, bir 20 tane falan olsa işimizi görür yani. Hatta şu an son oyuncu birazcık kasıyor arkadaşlar server'ı. Yani yapabilecek bir şeyim yok. Server'ı açmadım ama tek oyuncu oynuyorum ama yani birazcık kasıyor. Şurayı komple ben bir kırayım abi. Demir buldum ya. Ne güzel lan. İlk dakikadan demir bulmak. Abi bir video mu yapsam diye. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Önce şöyle baltamızı yapalım.
İki şöyle biri buraya. Bir. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar artık olduğunuz gibi şöyle yapalım. Evet şimdi şunu bir kazalım abi. Demir var. Oo daha var. Kes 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 kes. Burada da olsun lütfen, şurada da olsun. Yes be. Abi demir. Oha daha var. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi abi. Ben demiri buldum ki. Abi oyunu bitirdim ki ben. Dakika birden demir bulduk arkadaşlar. Bu arada FPS'im 40 olduğuna bakmayın. Normalde 100'e çıkıyor ama yani bilgisayarım kötü oldu halde 100 FPS alıyorum. Ama ve o 11 tane demir var. 10 numara oldu. Şuraları şöyle kapatalım. Şöyle yapalım. İşte şöyle crafting table'ımıza tıklayalım. Şöyle böyle o zaman şöyle yapacağız. Buraya koyalım. Bunu getirelim. Şöyle koyalım. Buradaki küreğimiz de olmuş olsun. Bunu envanterimize aldık. Evet, şunu hemen bir kırayım. Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Şimdi ev yapmak için odun kazmadım arkadaşlar. Buraları size hemen kısaltacağım. Abi burası niye bu kadar küçük ağaçlarla dolu? Bu arada arkadaşlar madene ikinci bölüme giriş yapacağım. Şimdi biraz bir şeyler yapıp eve geçmeyi planlıyorum. Oo biraz kasıyor. Sonra orada arkadaşlar yani CraftRise'da 300 kişi oynuyorsa burada 2000-3000 kişi oynuyor. Bayağı yani kasıyor. Umarım ses düzgündür bu sefer. Yani önceki video Gartic videosunda yani biraz kasmış. Bu arada arkadaşlar her gün video atmaya çalışabilirim bu aralar. 150 abone olduğumuzda Discord sunucumu paylaşacağım. Discord sunucumu açtım. Şu an işte biraz düzenleme yapıyorum, ayar yapıyorum. Bunlar olduktan sonra Discord sunucumu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ha, bu arada hala Arda'nın Discord'undayım. Bu arada Arda'nın Discord'una da gelmeyi unutmayın. Aşağıya. Aa abi elma düştü. Elma ağacı mı bu? Oo abi inek. Ben bunu indiririm. Abi kasma. 10 numarası. O ne abi? Bir şey var orada. Ha ineğin öldüğü için. Şuraya şöyle. Abi. Çekil lan oradan. Heh. Evet arkadaşlar hemen şöyle inekleri biraz keseyim. Birazdan pişirmemiz lazım çünkü. Şöyle hemen.
Şöyle biraz vuruyorum. Vallahi arkadaşlar. Şöyle bir tane yiyelim çiğ mecburen de yiyelim. Evet arkadaşlar, şu anda şunları biraz daha kazabilecek odunlardan buldum. Kazabilecek mi? Kesebilecek diyecektim, pardon. Bu arada arkadaşlar texture pack'imi istiyorsanız texture pack'i nasıl indirebileceğinizi de gösteririm bir videoda bu arada. Yani bir videoda değil, hatta direkt Huahwi orijinal texture pack yazabilirsiniz bu arada. O texture pack'i kullanıyorum. Bunu kırmış mıyım? Kırmışım. Şu büyük ağaçlardan istiyorum ya. Abi beynim sulandı şu an. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şeyi düzelttim. Mikrofon olarak kullandığım kulaklığımı düzelttim çünkü başımı ağrıttı. Bayağı topladım mı? Bir 64 stick yapsam yeter bana. Arkadaşlar muhtemelen buraları hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz diyeceğim ama çok konuştuğum için hızlandırmam muhtemelen. Biraz susayım ve hızlandırayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu anda odunları kırdım. Gördüğünüz gibi 64'lük bir stack'imiz var. Bayağı da odunum oldu. Şöyle yapalım. Şöyle biraz da acıkmışım. Fazla hızlandırılmış değil zaten. Evimin yanına da şöyle bir kere. Arkadaşlar huş odununu çok seviyorum normal texture pack'te. Ama şu anda Huahwi'de olduğumuz için. Aha inek, bol et. Daha çok et, daha çok et. Evet arkadaşlar, şu anda level aldım hem de görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar koyun bulamazsam bedi kendime direkt vereceğim. Haberiniz olsun. Abi suya düşünce niye benim oyun gitti? FPS'im çok kötü oldu benim şu an. Sudan bir çıkalım biz ya. Heh. Çık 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 çık. Şöyle kapat şurayı. Arkadaşlar şimdi ev yapacak bir yer arıyoruz. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Dırın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Dın dın dırı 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 dın. Evet arkadaşlar. Yine buralarımı hızlandırılmış izleyebilirsiniz. Yani temel şeylerden bahsediyorum. Bu arada arkadaşlar burada 1.8.9'da oynadığım için bedler falan hep sadece kırmızı, renkli değil. Hop biraz daha inek. Abi mağaraya uçuyordum bu arada. Abi buraya yaparım ben ev. Buraya ufak bir ev yaparım.
Tamam. Burayı da kapat abi. Nasıl absürt bir yer yapmış. Ben şuranın etrafını şöyle bir odunla kapatayım. Unutmayayım buradan maden olduğunu. Düşerim bir de. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şurayı böyle kapattım. Arkadaşlar evimi de hemen şuraya yapmak planlıyorum. Ama önce şu inekleri bir keselim. Keselim, keselim, keselim. Keselim. Deriden zırh yapacağım. Çok deri çıkarsa. Bunları da hızlıca hepsini kesiyorum. Burada bir de tavuk görmüştüm. Sen az önce ölmeyen tavuk değil misin lan? Abi hala ölmüyor. Ölümsüz lan bu. Aha öldü. Arkadaşlar büyü yaptı. Büyülü tavuk bu. Bu arada arkadaşlar şu etraftaki odunları hemen bir kırayım. Şimdi abi. Bu odunları kırıyorum. Şu ağaçlar kendi kendine gidecek zaten ama. Yani şöyle buraya ev yapacağım için şurayı temizleyeyim. Uf, yoruldum be. Video kaç dakika oldu acaba ya? Bakın yine videonun kaydına dakikasına bakmıyorum. Alt tab yapamıyorum. Alt tab yaptığım anda oyun gider. Aa, oyun modunda çalıştırmadım. O yüzden gidecek yani. Alt tab yapmıyorum arkadaşlar. Videoyu birazdan kapatırım. Odunları mecburiyetten kıralım. Koyu meşe mi bu? Meşe odunu. Koyu meşe. Gölgeden dolayı mı acaba? Neyse. Aa, gece kararıyor. Arkadaşlar kendime slash give. Hatta ben şöyle yapayım direkt. Slash give bed one. Verdi mi? Aha vermiş. Çok nice. Arkadaşlar biz direkt yatıp uyuyalım. Yarın kalkınca devam. Mesela yazalım, az yazalım. Hadi. Hadi hadi hadi, sabah oldu, sabah oldu, sabah oldu. O yatağı bana veriyorsun hemen. Evet. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi bu ağaçlar yok olmaya başlamış. Yani tamam, şu bu kadar yeter herhalde. Yani 1, 2, 3. Ne iğrenç bir oyun. 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunları eşitleyeceğiz işte. Yani arkadaşlar ev kısaca bu oldu yani. Burayı ben bir kırayım. Burada bir tane tavuk var. Buraya gel. Evet arkadaşlar bu sefer tek öldürdüm gördüğünüz gibi. Şu evimin içindeki gereksiz şeyleri bir alalım. Sonra arkadaşlar şöyle yapacağız. Bam bam.
Bu arada arkadaşlar son oyuncu Titanium'dan video gelmesini istiyorsanız bu videoya 6 like istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir de yorumlara belirtirseniz hani son oyuncuda yine tek oyunculuğa mı gireyim yoksa yani nasıl desem PvP falan mı gireyim ya da Titanium'da mı oynayayım, onları yorumlara belirtirseniz çok mutlu olurum yani şahsen. Arkadaşlar benim ev stilim klasik, böyle düz bir ev yapmak. Yani, tabi herkesin yaptığı evden değil ama yani klasik bir evi severim her zaman. Hatta şurası kapısı olsun abi. O yüzden şurayı kazıyorum. Buraya da kapı koyuyorum. Evet şöyle, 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 şöyle. Nice, güzel. Kapıyı yaptım. Sonra köşelere ben her zaman odun koyarım. Ne diyor? Arkadaşlar bu arada siz bu videoyu muhtemelen izlediğiniz zaman o Gartic videosu kalkmış olur. Neyse buraya zaten blok koyacağım. Ha, biliyorum bitti bir saniye. Şunu da hemen bir çevirelim bloğu. Evet arkadaşlar şu anda şöyle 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 şöyle. Bu ne işe yarıyor burada? Böyle evin içine girenlere hemen Arkadaşlar bir saniye, double click'i açamıyorum. Heh, oldu. Evet arkadaşlar burayı böyle yaptım. Şöyle şunu kıracağız. Yani kısa, klasik bir ev yani. Ne bekliyorsunuz? Onu içeriden kıracağım bu arada. Şöyle. Şöyle yapalım. Onu da içeriden kırarız. Şu tepemdekini de kırarsın. Ne oluyor lan? Ha, oyun dondu sanırım. Evet buraya da koydum. Şöyle. Orada arkadaşlar yavaş yavaş ninja bir iş yapmaya çalışıyorum diyeyim. Öğrenemedim daha ama. Şunu kırayım ya. Bu dışarıda kalır mı alır şimdi. Arkadaşlar en önemli şey benim için ev. Bu evi yapar yapmaz zaten videoyu kapatırım. Daha fazla uğraştırmam sizi. O yüzden yapıyorum. Evet. Oldu şu anda. Buraya şunu koyacağız. Burayı böyle kapatacağız. Bu benim ev stilim arkadaşlar. Hani şuraya koyarız. Buralara da birer tane aynı. Şuraya da aynı şekilde yapmaya gidiyorum. Hoppa, bir tane buraya koydum. Bir tane daha koydum. Bir tane buraya, bir tane buraya.
Sen de buraya doğru. Evet, nice oldu arkadaşlar. Şimdi benim crafting table'ım yanımda olması lazım. Aynen. Şöyle koyalım. Öncelikle bir ocak yapayım arkadaşlar. Çünkü çok acıktım. Yani oyunda. Ocağı hemen şuraya koyup içinde odun yakarız ya. Bunlar biraz pişsin. Sonra ben de şurada merdivenimizi yapalım. Çünkü arkadaşlar ben dizayna önem veren bir insanım yani. Buraya koyulmuyor. Böyle gidelim. Nice. Buraya koyacağız şimdi. Nerede? Onu kıracağım hemen. Burada arkadaşlar merdiven yetmeyebilir. Bir daha yapabilirim yani. Şöyle, şöyle, şöyle. Şu tarafa geçeyim ben. Çünkü orayla uğraşamayacağım sonra. Şimdi şunları da kırmam lazım ya. Kürekle daha mı hızlı kırılıyor? Yok, bunlar makasla da sanırım. Uçuş modundakiler böyle. Aa, bitti. Aynen. Şuradan hemen bunu alalım. Şöyle yapalım. 20 tane daha aldım. Güzel, biraz daha var odunumuz. Yani yetmezse keseriz böyle. Hayır, buraya koymayacağım. Buraya koymayacağım. Bunu kıralım. Baltamızın gücü bitmiş. Bunu hemen yeni bir balta yaparız aslında. Ama yapmayacağım. Bunun içindekilere bakayım ben bir. Tamam, daha sonra pişiririz. Şimdi şunu kıralım. Böyle böyle. Böyle böyle. Tamam. Bir de şunu yapacağım arkadaşlar. Şuraya. Abi yanlış koyuyorum. Yanlış koyuyorum. Hiç koyabilir miyim şöyle ya? Aynen böyle koymam gerekiyor. Şunları hemen şöyle. Tamam, aşağıdan. Oha, ben en üstte nasıl çıkacağım blokla? Oha, bu ne kadar zeki. O ne lan? Ha. Şöyle mi yapsam acaba giriş? Aynen. 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi şuraya. Hatta yukarı çıkış yaptım lan ben oraya kısa yoldan. Harbi. Neyse çıkarız sonra. Şimdi çıkamayız.
Baştan başa mı koydum arkadaşlar bakalım. Evet, baştan başa. Tamam arkadaşlar, ev bitti, bu kadardı yani. İçinin dizaynını da daha sonraki bölümlerde görürsünüz hatta. Aa, crafting table kaldı orada. Ben onu bir alayım. Geleyim. Hızlı koşamıyorum. Yemek yiyeyim. 8 tane 9 tane biftek burada hemen. Şundan bir tadına bakalım. Doyduk. Evet arkadaşlar. Şuradan hop buraya hop hop. Aa, güzel. Şunu bir kıralım. Nice. Evimize bir kapı yaparız. İşte direkt dümdüz girdiğimizde burada crafting table olsun. Şöyle yapalım. Şunlar kırılacaktı sanırım. Aynen. Şu kırılıyor. Şu kırılıyor. Aynen. Bir de şunu. Aynen arkadaşlar, evimiz çok güzel oldu. Şöyle kapımızı da şuraya koyalım. Bir de şöyle yapalım. 10 numara. Evet arkadaşlar, madene öteki bölüm ineceğim arkadaşlar. Şöyle evimizi şöyle yapalım hemen. Buraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane. Evet, buraya bir tane, şuraya bir tane ve şuraya da bir tane arkadaşlar. Bedimizi şöyle alalım. Buraya bir bed. Hatta ben bir tane daha bed alayım. Onu da şuraya koyayım. Arkadaşlar, server açıp başkalarıyla oynamak istiyorsanız bu videoya like atın. Bu arada kanalıma hala abone olmayanınızın, abi konuşmayı unuttum. Abone olmayanlarınız var. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Abone olun ki güzelce büyüyelim ve 150 abone de Discord sunucumu açıyorum arkadaşlar. Yani bu bence kayda değer bir şey. Şöyle yapalım. Şöyle 1 2 şöyle. Şöyle hemen şu chestleri şuraya bam ve bam. Bayağı iyi oldu ben. Bence bu ev 10 numara oldu arkadaşlar. Şöyle buraya gereksiz olan şeyleri bırakalım. Ocağımızı alalım. Ocağı tabii ki de nereye koyacağımı kimse bilmeyebilir. Çok teşekkür. Arkadaşlar ocağımı şuraya koyacağım. 8 tane daha var mı? Tamam. Ben evin dizaynına birazcık önem veren bir insanım. O yüzden şöyle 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 hop. Hoppa arkadaşlar nasıl? Bakın şimdi arkadaşlar. Buraya 24 tane odun koyacağım. Buraya bunu koyacağım. Buraya da biftekleri koyacağım. Tabii sen de gel. 23'ü buraya ver. Sen şuraya abicim. Bunları sen pişirirsin. Sen de şuraya kardeşim. 10 numara arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hatta şöyle giriş yapmadım değil mi? Evet arkadaşlar, diğer bölümde görüşmek üzere. Hatta şöyle bakalım ayarlar.
Yüzde yapalım. Evet arkadaşlar, yüzde aldım. Mod yönetimi diyor. Oha. Discord RPG diyor. Auto GG diyor. Tuşlar diyor. Tuşlar? What? WASD falan mı görünecek? Her neyse. Crosshair eklemeyeceğim abi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.